Arkadaşlar hepinize merhaba. Herkesin merakla beklemiş olduğu Karakin haritası yayınlandı. yedi Nisan'da bildiğiniz üzere Weekend haritası kaldırılacak ve Karakin haritası eklenecek. iki çarpı iki büyük bir alana sahip Karakin haritası. Yani bütün haritalardan sonra Livik'le beraber aynı kapasiteye sahip. Ee, içerisinde kaçak tünellerin bulunduğu, R P G'nin eklendiği ve Red Zone, yani mavi alan artık mor alan olarak geliyor burada. altmış dört oyuncu oynayabiliyor. Aynı anda altmış dört oyuncu dahil olabiliyor bu oyuna. altmış dört oyuncuyla beraber başlayacak oyunumuz. Ee, içerisinde ne gibi silahlar var, e, ne gibi özellikleri mevcut bu harita, hepsini göstereceğim sizlere. Çünkü yeni haritada, e, yapışkan bombalar mevcut ve R P G mevcut. Bir de buranın red zone'u, yani mor alan olarak gelmiş burada. Buradaki mor alan arkadaşlar sizlere, e, çok büyük bir yıkım etkisi yaratacak. Yıkım bölgesi olarak adlandırılmış. E, çünkü burada red zone'u mesela binaların olduğu yerlere verecekler. Yani mesela şehrin olduğu, evlerin olduğu yerlere verecek. Buralara saklanmanız imkansız bir hale gelecek. Çünkü, e, yıkım bölgesinde, yani red zone düştüğü zaman roketler düşüyor tepeden. E, o roketler de binalara kadar yıkıyor arkadaşlar. E, şimdi ben size silahları bulup silahları göstereceğim. Arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. Bu haritada D P yok. E, Weekend haritasının yerine geldiği için M P K mevcut ve G otuz altı C bu haritaya dahil edilmiş. Bilginiz olsun. Bakın M P beş K gördüğünüz gibi burada M P beş K var arkadaşlar. Elimize alıyoruz bu silahı. Bir de yapışkan bomba var. Bakın patlama alanı hasarı diyor bu bombaya. Bu bomba neye yarıyor şimdi? Bu bomba duvarlarda bazı bölgelerde arkadaşlar işaret konulmuş. Nasıl işaretler? Bunları şimdi size göstereceğim. Bakın mesela şu duvar. Bu duvarı kırabilmek için bu bombayı buraya gönderdiğimiz zaman belli bir mesafesi var. Bunu buraya gönderdiğinizde buraya yapışacak. Oraya yapıştığı zaman beş saniyesi var arkadaşlar. beş saniye sonra patlayıp o duvarı yok edecek. Bakın duvarı kırdı ve duvar şu an yok oldu. Buradan içeriye girebildik. Peki bu yapışkan bomba başka ne yapıyor? Bu yapışkan bombanın başka size ne yaptığını göstereceğim. Şimdi soralım arkadaşlarımıza, yapışkan bomba bulabilmişler mi? Yapışkan bomba bulabildiniz mi Musa? Heh, buldum. Tamam. Şimdi, e, bakın bu yapışkan bomba arkadaşlar duvarları patlattığı gibi düşmanı da öldürebiliyor. Bunu şimdi arkadaşımızın üzerinde deneyeceğiz. Bakın onun olduğu alana doğru yerleştirdim bombayı. Ayağının altında şu an bomba. Patladığı zaman kendisini bayacak arkadaşlar. Bakın. Yani bu bombayı siz koşarken önünüze atıp şu şekilde arkanızdan gelen bir düşmanın, sizi takip eden bir ekibin beş saniye sonra patlamasına sağlayabilirsiniz. Bu size bir temiz bir bilgi olsun. Şimdi bir de R P G var.
R P G nasıl oluyor? R P G'yi göstereceğiz. E, drop'a gitmemiz gerekiyor. Şimdi drop bulalım. Bir alana gidelim. Drop'a bakalım. R P G bulamadık, tamam mı Harun abi? Bir R P G bulalım.
Okey okey.
Bu bizim kırdığımız duvardı arkadaşlar. Şimdi alana doğru ilerleyeceğiz. Drop düşecek. Drop'tan R P G'yi bulacağız. altmış dört kişiyle bu mücadele başlamış olacak. Ee, harita nereden esinlenmiş arkadaşlar? Kuzey Afrika'da bir çölden esinlenmiş. Kuzey, Kuzey Afrika haritası olarak geçiyor. Yüksek tepeler mevcut. Açık arazi. Araç hiçbir şekilde yok. Arabaya binemeyeceksiniz burada. Yani fişek de yok haritada. Fişek hiç rast gelmedik biz. Var mı bilmiyorum fişek. Gördüğünüz gibi bu haritada arkadaşlar yüksek tepeler ve ağaçlıklara yer verilmiş. Saklanabileceğiniz çok fazla bir mesafe alan yok. Açıkta yakalandığınız takdirde nereye kaçarsınız bilmiyorum. Miramar'dan esinlenmiş bir harita olmuş bu harita. Biz şimdi sizi drop'a götüreceğiz. Drop'tan çıkan o R P G'yi göstereceğiz arkadaşlar sizlere, roket atarı. Roket atarı düşmanı nasıl öldürüyor, nasıl patlıyor, efektlerini hep birlikte göreceğiz. Biz şu an klasik akıcıda oynuyoruz altmış F P S'te. Haritanın kastıyla ilgili bilgiler vardı ama ben hiç kasma sorunu yaşamadım. Dediğimiz gibi bu haritada araç yok. Bütün rotasyonlarınızı yürüyerek yapacaksınız. Bu biraz saçma mı olmuş? Evet, bence saçma olmuş. Miramar'a konulan araçların bir iki tanesinden buraya konulabilirdi. Araç fight'ları da yaşanabilirdi. Ama P U B G Mobile'in bu konuda vardır bence bir bildiği diyelim. Ve sizi R P G'ye göre ve Red Zone'a doğru götürelim. Daha doğrusu mor alana doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dağlar, tepeler. Güzel manzaraya sahip. Bir kendi haritasındaki kedicikler, miyavsular nereye atlayacak bilmiyorum arkadaşlar. Burada da mutlaka yeni bir yer seçerler. Bir yere toplanırlar yani. Mesela şunun çatısı bence çok uygun. Bakın arkadaşlar, yeni atlayacağınız yerler burası olsun. Bunun çatısında oynayabilirsiniz. Bunun çatısında ava çıkabilirsiniz daha doğrusu. Şimdi biz size R P G'yi göstereceğim arkadaşlar. Bakın R P G bu. Elimize bu şekilde duruyor R P G. R P G yere attığımız zaman nasıl görünüyor? Bakın R P G bu şekilde görünüyor yerde. Loot'tan da çıkabiliyor. Yerden aldığınız zaman içerisinde tek kullanımlık oluyor. Yani mermisi mevcut değil, mermisini bulamadık. Peki R P G ile düşman nasıl öldürülüyor? Hep beraber izleyelim şimdi. Bekle abi.
Bakın R P G'nin dürbün açtığı zaman bu şekilde gösteriyor. yüz metre, yüz elli metre falan var bunlar. Yani neye göre yapılmış bilmiyorum ama, e, yüz elli metre hedefini gösterdiği zaman da gösterse de göstermesi de bizim atacağımız mesafe altmışa göre ayarlanması gerekiyor. Yani altmışa göre atabiliyoruz. Bakın R P G'yi bu şekilde atacağız. yüze atmıyor arkadaşlar. altmışa göre ayarlayacaksınız siz. Bunu gönderdik. Bakın. Sol tarafta bu şekilde çıkıyor ve o silahı yere attı.
Kafası.
Tekrar almanız imkansız. Kayboluyor zaten kendiliğinden. Tek kullanımlık dediğimiz gibi. Rakibinizi de bu şekilde bayıltabiliyor. Büyük bir patlama etkisi yaratıyor. Ee, bir de drop'a ve mor alana götürelim sizleri. Birazdan, e, alana verecektir mutlaka. Ve drop önümüze düştü. Drop'a bir gidelim hemen. R P G yerden de çıkıyor arkadaşlar. Drop'tan da. E, drop'a bir gidelim. Tekrar R P G verecek mi bakalım. Drop'taki R P G oranı ne? Yani normal A V M, M iki yüz kırk dokuz falan da veriyor tamam ama R P G'ye biraz daha oranını yüksek tutmuşlar. Mutlaka R P G çıkıyor gibi bir şey diyebilirim yani. Açtığımız tüm droplardan aldık çünkü. Ama dediğim gibi yerden de çıkıyor. Yerden de bulabilirsiniz. Şimdi bakacağız drop'a. İsimlere bakacak olursanız Cargo Ship var, Al-Hayk, Hadiga Nemo ve şu an içerisinde bulunduğumuz Başaga bölgesi. Bakın A V M de verdi, R P G de verdi. Ama R P G'ye öncelik veriyor. A V M'yi almıyor mesela, R P G'yi alıyor. Şöyle yapalım. R P G ile o duvarları kırabiliyor muyuz? R P G sadece düşmanı öldürmeye mi kullanılıyor? Veya en uzak mesafesi nasıl? R P G duvarı kırıyor. En uzak mesafesini de şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Giderken aşağı doğru düşüyor arkadaşlar. Biz normalde şuraya doğru attık ama giderken eğim alarak düştü, düştü, düştü. Aşağıya kadar indi kendisi. Yani sizin dikkat etmeniz gereken bir husus onun mesafesini koşu yoluna doğru güzelce ayarlayabilmek. Şimdi bir drop bakacağız biz. Pardon, mor alan bekleyeceğiz. Mor alan bir gelsin arkadaşlar. Burada duvar patlattılar galiba. Bakın duvar kırıldı. Gördüğünüz gibi yapışkan bombalarla bu duvarları kırabiliyorsunuz. Rakibinizin kafasını karıştırabilirsiniz. İçeriye saklanmış bir rakibiniz varsa sizi kapıdan beklerken siz buraya bomba yerleştirip kapıyı açıp sizi kapıdan beklerken tekrar buradan içeriye geçiş yapabilirsiniz. Bence güzel taktikler yapılabilir. Bununla ilgili TikTok'tan da güzel videolar çıkacağını umuyorum. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesi ve gameplaylerimizin de izlenebilmesi için kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum desteklerinizden ötürü. Hepiniz iyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Şimdi bakacağız. Mor alan bekleyeceğiz arkadaşlar. Mor alanı buraya vermesi gerekiyor.
Bakın buralarda böyle böyle binalar var arkadaşlar. Bu binaların içerisine girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi büyük büyük binalar yapmışlar. Şimdi yeni bir drop daha düştü arkadaşlar. Bu drop'a da bakacağız. Bu drop'tan da R P G verecek mi, vermeyecek mi? Çok merak ediyorum. Çünkü çoğu drop'tan verdi R P G. Evet, şu anda da R P G'yi verdi yine. Farkındaysanız.
I got supplies.
Bunun ismini normalde Panzerfaust olarak koymuşlar. Tek bir atışa sahiptir ve atış sonrası otomatik olarak bırakılır diyor. Yani bunu kullanıp yere atış ettiğiniz zaman otomatik olarak yere düşüyor arkadaşlar. Tekrar ikinci bir kullanma şansınız maalesef olmuyor. Red Zone geldi. Yani mor alan geldi arkadaşlar. Binalar birazdan yıkılacak. Hep beraber izleyelim. Bakın bu sağlam sağlam görünen binalar birazdan yok olacak arkadaşlar. Bakın helikopter düştü. Binaların çatıları kayboldu. Bütün binalar yıkılıyor şu an. Gördünüz. Buradaki mor alanın etkisi normal red zone'lar gibi değil. Yani eve saklanmanız sizi burada kurtarmayacak. Çünkü bakın buradaki sağlam sağlam binaları bildiğiniz bir harabeye çevirdi. Bakın düştüğü her evi yıktı. Ve siz içerisinde olduğunuzda naklıyor. Tek başınızsanız, başınızda, başınızdaysanız öldürüyor arkadaşlar. Yerden de hala yapışkan bomba bulabiliyoruz. Yapışkan bomba sıkıntısı yaşamayacaksınız. Bunu bu şekilde yerleştirip yerleştirip koşabilirsiniz. Arkanızdan gelen düşmanlara tuzak olsun diye. Ve sonra arkanızdan gelen düşman hiçbir şekilde şans olmayacaktır. Gördüğünüz gibi hepsi patlayacaktır arkadaşlar. Mavi alan çok vuruyor. Şimdi alan içine girelim. Sizlere son olarak roketin mesafesini göstereceğim arkadaşlar. Bakın bunu böyle yaptığımız zaman mutlaka şuraya falan düşecektir. Yani biz bunu bayağı bir yükseğe tutacağız ki nereye kadar gidiyor bakacağız. Galiba kayalıkların arkasına kadar düştü. Yani bu kayalıkların arkasına düştü galiba.
Marked a location.
Yani onun için de bayağı yükseğe bakarak gönderdik. Yani direkt tuttuğunuz zaman dediğim gibi eğim alıyor. Bu şekilde aşağı doğru inmeye başlıyor. Biz direkt yukarıya atacağız. İne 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 derken arkadaşlar alçalırken alçalırken hop istediğiniz hedefe kondurmaya çalışacaksınız. Şimdi tekrar alan geldi. Mor alanı tekrar hep birlikte şu tepeden bir izleyelim. Bakın şehir nasıl yok olacak hep birlikte göreceğiz bu sefer.
Bakın şimdi. Mor alanı şu anda o binalara verdi ve bu binalar yıkılacak şimdi. Eğer içinde siz olsaydınız sizi de öldürecek. Çünkü büyük büyük roketler düşecek. Evet, gördüğünüz gibi roketler düşüyor ve düştüğü yerde evleri yok ediyor arkadaşlar. Bakın. Bütün bir şehri harabeye çevirdi gerçekten. Yani içindeyken üstünüze düştüğünde nasıl bir etki yaratır bilmiyorum. Korktuğum için orayı çekmiyorum. Arkadaşlar, e, şimdi peki bu harita geldi. Bu harita nasıl oynanır mı? Ben çok sevmedim açıkçası. Yani bu tabii ki de benim fikrim. Haritadan çok hoşlanmadım. E, Miramar oynuyoruz. Evet, Miramar'ı seviyoruz. Miramar'a alıştık ama bu haritanın çok tutulabileceğini zannetmiyorum ben. E, ama çok güzel pusu yerleri olacaktır. Yani şurada yatan bir adamın, aşağıdan geçen bir adamı çaresiz bir şekilde şuralarda yakalarsa çok güzel fightlar yaşanabilir. Bu haritada üzerinize çok çok fazla sis almanız gerekecek. Puanlama sistemi nasıl olur? Tabii ki de vurduğunuz adamın kademesine göre puanları yüksek veya az veriyor. Bunu siz de biliyorsunuz. E, ama e, Vikendi, pardon Vikendi diyorum. Livik haritasında bir sorunla karşılaşmıştı P U B G Mobile yetkilileri. Neydi? Livik haritası çok az artı verdiği için talep olmayınca artı oranı biraz yükseltmişlerdi ve tekrar bir duyuru yapmışlardı. Bu haritada bu problemi yaşamamak için direkt artı puan sistemini, yani kademe puanlarınızı etkileyecek o artılarınızı, oranlarını sizlere bence Livik haritasına göre uygun bir şekilde getirecekler. Yoksa Livik haritasındaki yaşadıkları sıkıntıyı tekrar yaşayacakları için o riski göze alacaklarını zannetmiyorum. Haritamız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu haritada çok canlar yanar mı bilmiyorum ama ben çok oynamayacağım. Bunu tekrar belirtiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.